Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şerbetli tatlı sevmeyenler için kuru baklava yapalım. Hiç bekletmeden yapımına geçelim. bir buçuk su bardağı tahinim var kasemde. yüz gram tereyağı erittim. İçine ilave ediyorum. bir çay bardağı sıvı yağ, onu da ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Bir paket baklavalık yufkam var. Hepsini kullanmayacağım gibi ama baklavalık yufka çok çabuk kuruduğundan üzerine mutfak havlusu kapatıyorum. Birinci yufkamı serdim. Tahinli karışımdan şöyle iki buçuk üç yemek kaşığı kadar sürüyorum. İkinci yufkayı da üzerine kapattım. Yine aynı şekilde tahinli karışımdan döküyorum. Üçüncü ve son kata şöyle bir yemek kaşığı tahinli karışımdan döküyorum ki şeker ve fındık için yapıştırma görevi görsün. İki tatlı kaşığı toz şekeri yufkanın her yerine gezdiriyorum. Ben fındıklarımı rondodan geçirdim ama siz dilerseniz ceviz de kullanabilirsiniz. Ben fındık kullanmayı tercih ediyorum. üç tatlı kaşığı kadar fındığı da yufkanın her tarafına gezdiriyorum. Yufkanın uzun kısmından değil, dar kısmından sarmaya başlıyorum. Çok sıkı sarmıyorum. Bu şekilde sarıyoruz. Diğer yufkaları da aynı şekilde sarmaya devam ediyorum.
Sardığım yufkaların üzerine kurumaması için nemli mutfak havlusu serdim. Diğerlerini yapana kadar, yoksa kuruyor. Keskin bir bıçak yardımıyla şöyle güzel keselim. Bıçakla zorlandım. Ben de mutfak makasıyla kesmeye karar verdim. Çok daha kolay oldu. Şöyle size de göstermek istiyorum. Şöyle kenarlarını düzeltip tepsiye yerleştirelim. Mutfak makasıyla kesmek çok daha pratik oldu bıçaktan. Bence siz de deneyin. iki yemek kaşığı sıvı yağını yufkaların üzerine sürüyorum. Bu daha parlak olmasını sağlıyor. yüz yetmiş beş derecelik alt üst ayar fırında iyice kızarana kadar pişiriyorum. Tahinli kuru baklavam pişti. Soğuduktan sonra servise hazırlayacağız. Kuru baklavam soğudu. Servise hazır. Üzerine pudra şekeri serpeceğim ama ondan öncesinde çıtırlığını göstermek istiyorum size. İçine çok az şeker eklemiştik. Üzerine bolca pudra şekeri. Şeker oranı çok az. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Mutlaka denemelisiniz. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki lezzette görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.